Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bahsettiğim ders çalışma programını atacağım. Bunu haftalık olarak göreceksiniz zaten. İlk haftayla başlayalım. Öncelikle zaten sıfırdan başlıyorsanız tense videosu izlemeniz gerektiğini zaten biliyorsunuzdur. Bu videoları hangi kanaldan izleyeceğim derseniz de size küçük bir tavsiye bırakıyorum.
Sizin için ilk önereceğim hoca Hakkı Şahin Hoca. Benim hocam kanalında Hakkı Hoca'nın 125 adet videosu var ve bütün konuları sıralı bir şekilde anlatmış. Daha sonra ise kendi kitabından, Overdose kitabından soru çözümleri yapmış. Bence gayet faydalı. Bu şekilde sorulara nasıl yaklaşmamız gerektiğini de bize gösteriyor. Zaten eğer hiçbir şey bilmiyorsanız nereden başlayacağım, nasıl ilerleyeceğim ya da İngilizce'deki konular ne vesaire, bence kesinlikle Hakkı Hoca'dan başlayabilirsiniz. Size önereceğim benim bu aralar favori kanalım olan ikinci kanal Test Atölyesi. Sadece YDS YÖKDİL için değil, aynı zamanda hazırlık okuyan tanıdıklarınız varsa da önerebilirsiniz. Çünkü writing, işte dinleme, konuşma, her türlü videoyu burada bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 21 günlük kelime kampı, kelime kampı ve İngilizce konu anlatımı var. Bir de ücretsiz gramer kampı var. Burada eğer ben konuları zaten biliyorum ama tekrar etmem gerek diyorsanız kesinlikle bunu izleyebilirsiniz. Sadece soru üstünden gidilen bir kamp ve gayet faydalı olacağını düşünüyorum. Sıralı bir şekilde Hakkı Hoca'dan dinleyebilirsiniz demiştim. Ama yine test atölyesinde sıfırdan başlayarak konu anlatımı yapıyor. Daha bir ay oldu başlayalı ve her hafta düzenli olarak atıyorlar konu anlatımlarını. Eğer takip etmek isterseniz buradan da çok rahat bir şekilde takip edebilirsiniz. Hatta böyle anlatımın sonunda, yani konu bitiminin sonunda yine sorular nasıl çözülmeli tarzında videolar da var.
Bu videoları çektikten sonra başka bir kanal daha keşfettim. K4 İngiliz kanalı, belki siz de duymuşsunuzdur. O kanalda 1268 TL olması gerekiyor. 1268 TL'lik kursu ücretsiz olarak veriyorlar. O kanalda bir bakabilirsiniz. Ben şu an oradan çalışmaya karar verdim. Tense videolarını izledikten sonra tabii ki soru çözmemiz gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi. İlk defa çalışıyorsanız eğer soru çözmeniz çok yavaş olacak. Ama sakın bırakmayın. Size tavsiyem. Ben de ilk test çözdüğüm zaman 20 soruyu 1,5 saatte falan çözmüştüm. Çünkü zaten kelime bilmiyorsunuz ve İngilizceyle de ilk defa karşılaşıyorsunuz. O yüzden çok normal. Bu durumu daha kısa bir sürede çözmek içinse yine YouTube'da bir sürü tense soruları var. Yani çözme stratejileri, nasıl yaklaşmanız gerektiğini vesaire size anlatan. Onları izleyip bence başlasanız işiniz daha kolay olur diye düşünüyorum.
Bir sonraki yapmamız gereken şey ise kelime ezberlemek. Zaten kelimenin önemini biliyorsunuzdur. Ben burada her güne 10 kelime olmak üzere 6 günlük kelime listeleri oluşturdum. Tabii ki bunu arttırabiliriz ama azaltamayız. Eğer 10 kelime çok az olmuş, biraz daha arttıralım derseniz talebe göre ben bunları arttırabilirim. Benim için sıkıntı yok. Bu kelimeleri ezberlerken yapmamız gereken en önemli şey tekrar etmek. Mesela birinci günün kelimelerini defterimize yazıyoruz. İkinci güne geçtiğimiz zaman birinci gün yazdığımız kelimeleri tekrar okumamız gerekiyor. Bunu her gün için yapacağız. Bilerek 7. günü koymadım. Çünkü en son gün bu 6 günün tekrarı yapılsın diye. Daha farklı şekilde de kelime ezberlemeye başlayabilirsiniz. Mesela kendinize kelime kutusu oluşturabilirsiniz. Zamanla onu çok iyi bildiklerim, orta bildiklerim, biraz aklımda kalanlar şeklinde de ayırabilirsiniz. Bu tamamen sizin nasıl ezberlemeyi sevdiğinize bağlı olarak değişecek bir şey. Bu kadar kelimeyi nasıl aklımızda tutacağız derseniz de artık ilişkilendirme yapacağız arkadaşlar. Yani saçma sapan şeyler bulacağız. Mesela şurada blink gözlerini kırpmak. Mesela şuradaki gözlerini kırpmak kelimesi. Nasıl kırpıyorsun? Blink blink gibi. Yani böyle saçma şeylerle aklımızda tutacağız. Başka yapacak bir şey yok. Bir de zaten okudukça, gördükçe resmen bu kelimeler beynimize kazınacak. Hatta bir saatten sonra kelimeyi görünce direkt eş anlamları bile aklımızdan geçecek. Bu seviyeye bol bol okuma yaparak ve kelime ezberleyerek ulaşacağız. Bir sonraki yapmamız gereken de her gün makale ya da haber okumak. Bunları hangi kitaptan yapmalıyım derseniz de ben şu an Reader at Work 2'yi kullanıyorum. Ama şu altta gördüğünüz More to Read serisi çok önerilen bir seri. Ben kullandığımdan memnunum ama almak isterseniz More to Read serisi daha çok öneriliyor diyebilirim. Ben daha çok güncel şeyler okumayı seviyorum diyorsanız da size önerebileceğim bir haber sitesi var. News in Levels sitenin ismi. Buradaki en güzel şey seviyenize göre okuma yapabiliyorsunuz. Eğer çok başlangıçsanız birinci seviye, orta 2, işte zor olan level 3'ten okuyabiliyorsunuz. Tamamen güncel haberler veriyorlar zaten. Bir de alt kısmında o metni dinleyebiliyorsunuz ve bence bu da kelime telaffuzlarını geliştirmek açısından önemli ve yararlı buluyorum ben. Sizin de önerebileceğiniz kaynaklar, bu şekilde haber siteleri vesaire varsa lütfen yorum kısmına yazın. Hepimiz faydalanalım.
Tabii ki bu benim gibi orta seviye olanlar için de. Şimdi de size eğer yeni başlıyorsanız ne yapmanız gerektiğini anlatmak istiyorum. Zaten hiçbir şey bilmiyorsanız okuma yapmanız biraz zor. Anlatılanını anlamak açısından zor. Mesela pasif yapı ya da modal ya da tense anlatıyor ama hangi zamanda anlatıyor ya da yaptı mı yapıldı mı tarzı şeyleri bilmediğimiz için çok sıkıcı geliyor. Bir de kelime bilginiz azsa yine sıkıcı geliyor. Eğer böyle yeni başlıyorsanız da önce gramerin büyük bir kısmını kat etmeniz gerekiyor ve her gün kelime ezberleyip kelime hazinesi geliştirmeniz gerekiyor. Tense, aktif, pasif, modal olsa da olur olmasa da olur bence. Ve en önemlisi bağlaçları bitirdikten sonra bence okuma yapmaya hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz. Benim tavsiyem bu şekilde. Tabii ki herkesin doğrusu ve yanlışı vardır. Siz nasıl çalışmayı tercih ediyorsunuz ya da nasıl çalışıyorsunuz? Benim çalışma yöntemimi doğru buluyor musunuz? Bunların hepsini yorum kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum ve sonraki videolara da beraber şekil vermiş oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı oluyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.